Beni okula yazdıran arkadaşım Halit Türcüvan isminde bir arkadaşımdı. O yürü gidelim seni okula yazdırayım dedi. bin dokuz yüz elli üçte okula yazıldım. bin dokuz yüz elli sekizde bitirdim. Nitekim tabii biz bir fakir çocuğu olarak kesinlikle yüksek okula gideceğimizi düşünmezdik. Yapacağımız iş mutlaka bir reçberlik veya bir işçilikti. Bunu böyle düşündük. Ama biz yine de mücadele ettik. Bu arada ben bin dokuz yüz altmışlara doğru bizim evimizde oturan bir arkadaşımız vardı. O da burada tenekecilik falan yapardı. O arkadaşın yanına gider dururdum. Aslında onun yanında çalışmazdım da on, ona bakardım. Benim hafızam da çok fotokopi alan bir kafaydı. Ondan aldıklarımı kendime yazardım. Babamın da birkaç takımları vardı. Onunla uğraşır dururdum. Ondan aldığım ilhamla bu tenekecilik mevzuatına girdim. bin dokuz yüz altmış sıralarındaydı. O arada babamın takımları da vardı. Çekici veya keskisi falan. Onlarla beraber e, teneke kesmeye, saç kesmeye, birçok şeyleri yapmaya ve bıçak sapı yapmaya başlamıştım. O durumda da kendimi yavaş yavaş o mesleğin riskine katıldım. bin dokuz yüz altmıştan ta ki bu zamana kadar bu işle uğraştım. Ama bu yollardan çok şeyler geldi geçti başımdan. Ben derdim ki Allah'ım bu işleri yaparken bana bir bisiklet veya bir tüfek veya bir fotoğraf makinesi nasip et. O gençliğimin sevdasından bunu düşünürdüm. Onlar da Cenab-ı Allah bana diledim, onlar da bana verdi. bin dokuz yüz altmış birde babamın dükkanında, dükkanları boştu. Orada bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Eskiden berçim alma, teneke alma veya malzeme alma ne gücüm var ne şeyim var. En son gücümü orman dairesinin bir işine gittim on beş lira yövmeyle. Oradan aldığım parayı iki üç tabaka bir şey aldım, sac aldım, öyle başladım. Berçim bulamadım. Eskiden belki duymuşsundur. Yangın olmuştu. Ganlıdere'de yangın olmuştu. O yangında sel gelirdi. Selden yangında yanan çiviler Göncüoğulların evinin oradan öyle akarak paslı çivileri bulur, tepesini keser, berçim yapardım. Yani ondan bile faydalanırdım. bin dokuz yüz altmış dört senesinde kendime göre bir şeyler yapmaya başladık. Adımız Tenekeci Mahmut Usta olmaya başladı. Rehm işi, genelde de idare yapardım veya gaz ocağı tamiri yapardım. Böyle kendimi yetiştirdim. En sonunda da gaz ocağını yaparken gaz ocağında bir cüret ve cesaret geldi bana. Gaz ocağını benzinle çalıştırdım. Eskiden gaz ocağının seslisi sessizi vardı. Ben onları tamir yaparken bazı şeyler bana zuhur etti ki şunu şunu yaparsan daha güzel olur şeklinde. Ben gaz ocağını benzinden çalıştırdığım zaman gaz ocağının merkez borusuna anamın yorganından yün alarak gaz ocağına siboplama yaptım. Siboplama yapınca aşağı sıcak buharı vermeyecek, gaz ocağını patlatmayacak. Benzinden gaz ocağını çalıştırdım. Buradan bununla yetinmedim. Bununla yetinmedim. altmış dört altmış beşe doğru en son piyasada tüp satışlara başladı. Yani doğal gaz değil de ocak tüpleri satılmaya başladı. O ocak tüplerin satıldığından dolayı mesleğim icabı gaz ocağından ona döndükleri için hem bana zarar ettiler hem de böyle yaptırmışlardır diye onu takip ettim. Ondan sonra gaz ocağını ona çeviremez miyim diye mücadele ettim. Olmadı. Tekrar kendi kafamdan bir, kendi evime bir ocak yaptım. Kendi kafama göre ocak yaptım. Onu yıllardır beri kullandım. O yetmedi gibi acaba dedim ben bu, bu tüpü motora bağlarsam nasıl olur? Motora bağlarsam nasıl olur dedim. O arada benim bir motosikletim vardı. Allah'tan istediğim bir motosiklet vardı. Onu da iki bin beş yüz liraya almıştım. Taksitle aldım. iki yüz elli iki yüz elli ödeyeceğim. Bu arada o tüpü bizim oksijen saatlerinden saatlerini kullanarak tüpü motosiklete bağladım. Motosiklete bağladığımda motosiklet çok güzel bir çalıştı. Ama ben sevinerek hanımımın yanına gittim. Ya hanımım, ben motosikleti tüple çalıştırdım. Çok güzel oldu. Gel de bak dedim. Ben aşağı kendinden evvel indim ki motosikletin üst kapağı demirçinin körüğüne dönmüş, kıpkızarmış, patlama derecesine gelmiş. Daha, daha da çalışıyordu. O arada hemen istop ettim, korktum onun kızarıklığından dolayı. Sonra bunları kendi beynimle araştırarak motosikletin, motorların iki zamanlısı veya dört zamanlısı olan varmış. Emme basma konumunda. Bu arada benim bir kaç sene, bir sene mi ne kadar sonra bir tane Skoda arabası aldım. O Skoda arabasının motorunu değiştirdim, şanzımanı değiştirdim, şase yaptım. Bir sürü şeyler trafiğe kabul ettirdim o zaman itibaren projesiyle beraber. O anda tüpü o arabaya uyguladım. O arabaya uyguladım. O zaman iki zamanlıyla dört zamanlıyı o zaman orada ayırladım. bin dokuz yüz altmış yedilerde. Bu, ara, bu arada acaba dedim ya yanlış ettiğimiz olayının farkına vardım. İyi ki iki zamanlı e, motora bağladım, motor patlayacaktı. Belki benim ölümüme sebep verirdi diye düşüncesi üzerinden arabaya bağlamak mecburiyetli doğdum. Arabada da çok güzel çalıştı. O arada motorun e, arabaya tüpü bağlayınca çok e, günlerce bindik. Yani günlerce bindik, çalıştım. Ama bu arada Maraş'a gittim. Maraş'ta benim iyi bir arkadaşım vardı, tornacı. Ona durumu izah ettim. Ya sen nasıl çalıştırdın? Vallahi böyle saatleri, oksijen saatlerini Tüp saatlerini koşarak bunu çalıştırdım dedim. Şeylerine de karbüratörlerine de değişiklik yaptım dedim. Tamam dedi, iyi ama yalnız dedim sen bu yanlış, senin bu yaptığın iş. Sen boşa kendini üzüyorsun. Yavur parayı keser, biz de harcarak ne kafanı üzüyorsun? Mahmut Usta dedi. Ve ondan sonra bundan vazgeçtim. Ama o zaman patentini alsaydım şimdiye daha değişik olacağına inanıyordum yani. Ama biz böyle yaşadık. Böyle gördük, böyle yaşamaya da devam ediyoruz. Bu, bu, bu avradı bana istedim istedim vermediler. altmış dörtteydi. altmış dörtte Hacı Bebek'te Kurbağacı'nın pambuğunda motor çalıştırmaya gittim. O arada oradan çalıştım. Kurbağacı'ya üç yüz lira para hak ettim. Ne kadar çalışmışsa üç yüz lira. Oradan aldım üç yüz lira parayı. Eş ablam var benim istasyon mahallesinde, bilmiyorum. İliksizin hanıma derler. O durumu söyledim. Abla dedim ya işte Nezo karının bir bacısı var. Bunu bana iste. O da tamam kardeş dedi. Ulan bir baktım ki zengin teyzesinin oğluna vermişler. Nezo karı da beni çok seviyor. Oğlum Mahmut şuraya cam tak. Oğlum Mahmut bana bir mantız getir. Oğlum Mahmut bana bir mangal yap. Gaz ocağımı tamir et. Yağ yakıyor. O da yağdan anlıyor. Ben de bacısı bana verir verir diye sözde kusur etmiyorum yani. Her zaman veriyorum. Lan bir baktık Deze oğlu zengin. Deze oğluna vermişler. Bunu ne yapak ne yapak, o kadar samimi olduğumuz halde biz bir gün vardım Nezo karının yanına. Dedim ki ya Nezo karı, ben onu hiç bilmiyormuş gibi. Ya anam da sizsiniz, babam da sizsiniz. Benim kimsem yok. Niye bu kızı bana vermiyorsunuz dedim. Halbuki kızı daha evvel teyzesinin oğluna vermişler. Ama ben de bunun hayranıydım. Almak istiyordum. Caminin yanında ya evleri bunların. Orada görmüştüm. Suya gelir giderdi. Eskiden suyu Namık Kemal İlkokulu'ndan götürürlerdi. Başka yerde tulumba yoktu. Oradan görürdüm yani. Vermişler. Verdi de demedi. Seslenmedi. Bir şey söylemedi. Tabii suçlu bu duruma geldi. Ben de her zaman kendine yağ yakıyorum. Kaynım tapu sicil müdürü Türkoğlu'nda. Tapu sicil müdürü. Ben de bir iki sefer o tapu, tapuya vardım. Onların kapısı bozulmuştu. Anahtarları falan. Onları yaptım. Para alıp almadığımı bilemiyorum. Benim şeyimdeki, tabemde olan, aynı yaşta olan bir de kardeşleri var. O da abisinin yanında müstahdemlik görevini yapıyor. Tapunun temizlik işlerine falan bakıyor. O zaman neyse biz gene gene ondan teşhi mesai yaptık, yaptık, yaptık. Bu konumu duydular, ne yaptılarsa demiş ki şeye, o Nezaha gelirse eve koymam o kızı alırsam der. Ben o kızı alırsam bu Nezaha'yı Eve koymam der. Bütün büyüklerin de büyüğü Nezo ya. Nezo karı. Öyle deyince bunu Nezo duyar. Ha, kendi bana böyle mi dedi? Bir bohçasını alır. Dezdesinin oğluna gene giriyor. Dezdesinin oğlu o da. Zengin ama. Bana akşamüstü haber geldi. Gelsin nişan taksın diye. Ablamı gönderdik. Nişan taktık. Benim beş kuruş para yok. üç yüz lira bir para var. Başka bir yok. Biraz daha kazandım. yedi yüz liradan babamın pamuğunu sattım. Pamuk topladım sattım. bin iki yüz lira falan var. O arada Kemal abime dediler iyi etmişiz. Bu çocuğa verdiyse bu sanatkar kızımızı aç bırakmaz der Kemal abi. Büyük de öyle söyler. Kabul ederler. Kemal abiye durumu söyledik. Kemal abi dedi ki Uzunoluk'ta bir gör ma- mağazası var. Oraya git benim selamımı söyle. Orada ne istiyorsa alsınlar demiş. Biz de gittik oradan aldık. Pek borcumuz da kalmadı. Az bir şey. Onu da söyledik. Aldık. Bunlara mirastan para düşmüş. Onlara da bilezik, gerdanlık almışlar. Benim durumum kötü olduğu için o Nezo karı beni sevdiği için buna demiş ki bileziği, gerdanlığı Mahmud aldı sana, al hayırlı olsun demiş. Halbuki buna mirasından düşmüş. Buna da öyle yapmış ve böyle böylelikle nişanlandık. beş bin beş yüz lira şimdikinin yarım ekmek parasına evlendik. beş bin beş yüz lira paramız çıktı. Düğün, davul falan hepsini yaptık. beş bin beş yüz lira. Neresi oluyor oraya? Gaziler Mahalle, Gaziler Mahallesi'ndeydi oldu. Şu Afıkların evinin olduğu yerde bizim şeyimiz vardı. Karpuzumuz vardı. Oraya karpuz ekmiştik. Çocukluk devremde birkaç kişi de yanımda vardı. Yakın akrabalarım vardı. Karpuzun içinde gezerken mıhlı olan, yani kurtlu olan kelekleri topladık. Akşamüstü gelecek bir arabanın camını kıracağız çocukluğumuzda. Kesin kıracağız. Neyse akşamüstü akşama yakın ve ikindi sonu bir araba geldi. Arabayı iyi şimdi kim tanıyorum? Buzink araba. Buzink. O araba yaklaştı. O iki kişinin beraber kelekleri adamın camına attık. Ama camı kırılıp kırılmadığını bilmiyorum. Adam durdu, bizi kovaladı. Biz çünkü gencek adam en az otuz beş kırk yaşında bizi kovalayıp bulamadı. Karanlık çöktü. Hayıtlara kaçtık gittik. Yani adam bizi bulamadı. Ama kırk sene sonra, bak kırk sene sonra bir yolculuk yapıyorum. Arabamda buğday yüklü. Mezarlığın orada bir viraj var.
Böyle döner. O virajı dönerken bir hayvanlı, bir eşekli, saman yüklü adam, çocukla adam gidiyor. O arada ben ağırlaştım. Hayvanlar ürkmesin, yükünü devirmesin diye ağırlaştım. Kafamı camdan çıkardım. Ne diyecekler falan diye bir şey oldu. Kafamı camdan çıkardım. Çocuk da bana yaklaştı. Ben çocuğa yaklaştım bir şey diyeceği diye. Çocuk kaldırdı bana. Ağzında ben diyeyim elli gram, sen de yüz gram yüzüme tükürdü. kırk sene evvel yaptığımı o çocuk bana hatırlattı. Direksiyona kafamı koydum. Öyle kaldım, düşündüm. kırk sene evvelki yaptığım olayı beni muhakeme yaptı. Düşün işte, bundan başka mucize olamaz.